Lan! Oynama lan ayaklarınla. Allah'ın cezası. Yerlere döküyorsun lan kirleri. Ayı. Kız!
He?
Ne duruyorsun?
Kapıya bakıyor. Hoş geldin baba.
Kim geldi?
Baba, tanımadın mı? Baba ne? Tanımamışsın.
Elinde paket görünce tanımamışım. Bu ne lan?
Evet.
He?
Ne bakıyorsunuz lan? Bak haber vereyim çiğdir ha.
Sen o eti nasıl almışsın lan? Ete taksit kampanyası mı başladı?
Sanki taksitli olsa alabilecekmişiz gibi.
<laughs> Para bulmuşam.
Kapkaçtan mı baba? Yok yok, sen kapsan da kaçacak mecali nereden bulacaksın?
Nereden bulmuşsun lan?
Uzun etmeyin işte. Et almışam. <laughs> Hadi pişirak. Et mi et mi?
Isırmaz değil mi?
Ha yok. Bunlar ısırmazlar. Bunlar evcildir he. Ulan bana bak. Kafayı mı yedin lan sen? Lan nasıl ısırsın rahmetli?
Biz bunu nasıl pişireceğiz? Bildiğim kadarıyla anam da bilmez.
Niye bilmeyeyim? Tavayla.
Bak biliyor işte.
Bak şimdi, önce tava alınıyor. Şöyle ete doğru yaklaşılıyor. Ondan sonra böyle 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 ete vuruluyor. O da kızışıyor.
Buz gibi lan bu et.
Az pişmiş seversin diye şey ettin. Bir daha.
Tek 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 tek. Mundar ettin eti be.
Ya baba, et girmemiş eve hiç et getirilir mi?
Ya ben biliyorum galiba. Lokantaları az dolaşmadım iş bulmak için.
Peki nasıl pişireceğim?
Sota sota, et sota.
Et sota. Olur mu lan öyle şey?
Öyle öyle. Ben askerde eğitimden kaçarken öğrendim. Saklanınca sota olur. Çek çek çek.
Bunu da.
Heh. İşte size et sota.
Nasıl yiyeceğiz?
O kısmını hiç pratik etmemişim.
Bu salak da bilmiyor. Bana bak, bunu bir komşuya mı sorak acaba?
He, komşumuz Sabancılara git de bir yol soru ver hele. Nasıl pişiriyorlar?
Lan burası gecekondu mahallesi. Kim bilecek eti?
E biz bunu nasıl pişireceğiz?
Bana bak. İyisi mi? Sen bunu götür kasaba bozdur. Git ekmek peynir falan al.
Yok, ben inat etmişim et yiyeceğim. La bana bak, bir kere bunun pişmiş dendiğine göre bunun ateşle alakası var.
Yahu sen siyasetçiler de pişkin herifler diyorsun. Onlar da ataş mı gördü?
Biz de kahvede üçlüyle üçlüyü aldık mı pişti diyoruz. Bu pişmek ne o vakit?
Öpe öpe! Ulan insanı et aldığına pişman ediyorsunuz yani ha! Allah Allah! Ulan yazık oldu 5 milyona be!
Ne? 5 milyon mu?
He.
Lan! Benim aklıma bir şey geldi. Aha budur et.
Elleyebilir miyim?
O zaman 500 daha vereceğim.
Yumuşacık, pamuk gibi bir şey bu.
Yeter.
Kara koyun etli olur, kavurması tatlı olur.
Sıradaki.
Kara koyun etli olur, kavurması tatlı olur. Dul adama var.